Bir yandan yerli aşı çalışmaları devam ederken diğer yandan da Çin'den gelen koronavirüs aşısının gönüllüler üzerindeki denemeleri devam ediyor. Bu kapsamda Ankara Üniversitesi de sürece dahil oldu. Aşılama çalışmaları Bilim Kurulu üyelerinin gözetiminde gerçekleşti.
Ülkemizde de uygulanan kişi sayısı 300'ü geçmiş durumda.
Çin'den gelen koronavirüs aşısının denemelerine Ankara Üniversitesi'nde de başlandı. Türkiye koronavirüs aşı çalışmalarında etkin şekilde yer alıyor. Farklı ülkelerde üretilen ve insan denemelerinde faz 3 seviyesine gelmiş aşıların klinik çalışmalarına da katılıyor. Çin menşeli aşının Hacettepe, Kocaeli ve İstanbul Üniversitesi'nde başlayan denemelerine Ankara Üniversitesi de eklendi. İbn Sina Hastanesi Başhekimliğinde gerçekleşen aşılama çalışmasına Bilim Kurulu üyeleri Profesör Doktor Akın Kaya ve Profesör Doktor Alpay Azap da katıldı.
Türkiye'de 20'den fazla merkez bu çalışmaya katılıyoruz. Haftalık olarak bir araya gelip bu çalışma nasıl gidiyor? Aşılanma oranlarımız nasıl? Aşılanan kişilerde herhangi bir yan etki var mı yok mu? Bunları da çok yakın izliyoruz.
Azap, aşı yapılan ülkelerdeki kişilerde ciddi yan etki görülmediğinin altını çizdi.
Brezilya ve Endonezya'da aşılanan 10.000 gönüllü içerisinde ciddi yan etki görülmedi. Sadece %1,6 oranında 104 kişide ortaya çıkan basit yan etkiler diyebileceğimiz kızarıklık, ağrı gibi bazı yan etkiler ortaya çıkmış.
Azap ayrıca koronavirüs aşısını her sene uygulamak gerekeceğini vurguladı.
Her sene tekrar uygulamamız gerekecek çünkü virüs kılık değiştiriyor, şekil değiştiriyor. Bizim de aşının içeriğini değiştirip insanları yeniden aşılamamız gerekecek. Bu aşılar hayatımızın bir parçası olacak bundan sonra.
Peki aşı yaptıranlar koronavirüse karşı ne kadar süre korunacak?
Aşılananlar en azından bir sezon boyunca, çünkü şunu da öngörüyoruz. Bundan sonra bu hastalık kış mevsiminde artıp yazın azalan tıpkı grip gibi sezonluk bir, mevsimlik bir hastalığa dönüşecek.
Bilim Kurulu üyeleri gözetiminde gerçekleştirilen aşılama gönüllü olan sağlık personellerine uygulandı. Ankara Üniversitesi Göğüs Hastalıkları uzmanı Doktor Aslıhan Kaya da gönüllü aşı olanlar arasındaydı.
Bir doktor olarak aşılamanın öneminin farkındayım. Bulaşıcı hastalıklardan korunmada mutlaka aşılamanın yapılması gerektiğini biliyorum.